Selam. Biraz garip olacak ama ben buraya ilk defa böyle bir şey atıyorum. Normalde zaten beni bilen dostlarım, yakınlarım biliyor ki ben podcast işini Spotify'da yapıyordum ve bir süredir buna ara vermiştim. Çünkü konuşacak bir şeyim kalmadığını düşünüyordum. Bunu düşünmek insana gerçekten çok zor anlar yaşatabiliyormuş. Ve bunu düşünmeyi bıraktım. Neden bıraktım? Bundan 2 hafta önce başıma bir olay geldi. Bunu anlatmadan önce size gündelik hayatımın nasıl işlediğini ve neler yaşadığımı anlatmak isterim. Şimdi ben bir pilates stüdyosunda karşılama bölümünde çalışan ve keyfi yerinde bir hanımefendiyim. Etrafa gülücükler saçan, gayet hayatından memnun, hiçbir problemi, sıkıntısı olmayan ve yeteri kadar arkadaşı olan bir hanımefendiyim. Bu kadarım. 5 parmağımı geçmeyecek dostlarım var aslında. Ve bu dostlarımla gayet net bir şekilde mutluyum. Her şeyin yolunda gittiğini düşünüyorum. Altını çizerek buna söylüyorum. Ve her şeyim düzenli. Sabah kalkacağım saat, sabah kalktığımda yiyeceğim yemek, öğlen yiyeceğim yemek, akşam yiyeceğim yemek tamamen düzenli ve haftanın hangi günleri spor yapacağım belli. Her şey düzenli, her şey yerli yerinde. Düzen devam ederken insan hayatında problem görmeyeceğini düşünüyor, değil mi? Her şey yolunda gidecek, her şey güzel gidecek, hiçbir sıkıntı çıkmayacak karşımıza. Yani ben öyle düşünüyorum. Yanılmıyorsam eğer ki. Bunları düşünürken tabii ki de hayat bana güzel oyunlar oynuyordu. Güzel oyunlar derken gerçekten güzel oyunlar bu arada. Hani hayatımda her şey yolunda gidiyor, hedeflerim var ve bu sefer gerçekten kendimden emin olduğum bir süreçteyim. Neyse, demek istediğim her şey yolunda gidiyordu ve her şey güzeldi. Sadece bir anda her şey koptu ve hayatımın ipi ne kadar inceymiş o anda gördüm. Bir akşam arkadaşlarımla beraber oturuyorken bir anda başımdan aşağı uyuşmaya başladım ve hiçbir şey yok. Her şey yolunda ve o andan 3 dakika önce gerçekten gülüyoruz, kahkaha atıyoruz ve çok keyifliyiz. Kafamdan aşağı uyuşmaya başladım. Kollarımdan bacaklarıma kadar o uyuşukluğu hissettim ve çok korkunçtu. Nasıl bir duygu olduğunu bilmiyordum, ne yapacağımı bilmiyordum. Çok telaşlandım, kalbim çok hızlı atıyordu. Diyorum ki taşikardi geçiriyorum. Hani iyi değilim arkadaşlar, kurtarın beni. Ve deli deli hareketler yapmak istemediğim için bu telaşımı birazcık daha sakin gösterdim. Sonra dedim ki geçer, tansiyonum düştü herhalde. Çünkü böyle bir 5-6 saattir yemek yemiyordum. Tansiyonum düştüğü için tansiyon düşmesi böyle bir şey herhalde dedim. Çünkü benim hayatım boyunca ne burnum kanamış, ne tansiyonum düşmüş, ne bir yerim kırılmış. Hiçbir duyguyu bilmiyordum böyle. Yani böyle bir şey yaşayabileceğimi tahmin etmiyordum tabii ki de.
Sonra o günü atlattım ben. Günlerimi devam ettirdim. Gene yaşıyorum. O olaydan birkaç gün sonra gece yatarken telefonda her insanın yaptığı gibi Instagram'da Reels kaydırıp kahkaha tufanı falan yapıyorum işte. Ve yamuk yattığımı düşündüğüm için bir anda tekrardan bana bir his geldi ama bu sefer böyle kalbim hızlandı, nasıl olduğunu anlamadım ve böyle anksiyetem olduğunu bildiğim için birazcık böyle nefes egzersizi falan yapıyorum. Üstünü kapatıyorum. Tamam diyorum, bir şey yok, İyisin. Hani yamuk yattım ve kalbin sıkıştı. Aradan birkaç gün geçiyor ve bundan 4 gün öncesine geldiğimizde ben arkadaşımla beraber bir kafede oturup sohbet ediyorum ve bir saatlik bir oturmanın sonucunda kalkıp yürüyoruz. Ama orada ne açım ne bir sıkıntım var, hiçbir şeyim yok. Bir anda kafeden çıktıktan sonra biraz yürüdükten sonra bir 10-15 adımdan sonra benim başımdan aşağı gene bir uyuşma geliyor ve bu uyuşma tahmin edebileceğiniz bir şey değil. Yani inanılmaz bir şey. Yani başımdan aşağı geliyor, kollarıma bir anda varıyor ve bacaklarıma kadar. Ve arkadaşıma diyorum ki tut beni, iyi değilim. Hiç iyi değilim. Ölüyorum. Yardım et ne olursun. Sadece bunları söylüyorum. Önümden hızlı hızlı arabalar geçiyor. Yolun oradayım ve arabaları gördükçe daha kötü oluyorum. Önümde hareket eden bir şey görmek istemiyorum. Çok kötüyüm. Yani ben ölüyorum. Benim beynim patlayacak. Beynim dolmak üzere. <laughs> Kafam doldu taşıyor gidiyor ve ben hiç iyi değilim. Ama dediğim gibi her şey çok yolunda ve ben hiçbir problem görmüyorum hayatımda. Ama gene de çok kötüyüm ve ne olacağını bilmiyorum. Sonrasında arkadaşıma yalvar yakar, ya yalvar yakar dedim, arkadaşım o halimi gördüğü için tek de ambulans çağırır mısın diye rica ettiğim o halimde tamam diyor ve ambulansı çağırıyor. Biz ambulansa biniyoruz. Ben durumu ambulanstakilere anlatıyorum. Ambulans diyor ki her şey normal. Sen sadece nefes almıyorsun. Hayır diyorum, ölüyorum. <laughs> Yardım edin bana, ölüyorum. Ölüyorum anlasana. Gözlerim içine bakıyorlar ve bana şey diyorlar. Normal. Her şey normal. Diyorum ki beynim patlayacak, yardım edin falan. Bu kadar kendimden geçmiş halimi gören ambulans sağlık ekipleri diyorlar ki tamam biz seni acile götürelim ambulansla. Hayatımda ilk kez ambulansla acile götürülüyorum. Ve inanılmazdır ki böyle hani acildeyim. Bana işte doktor neyin var diye soruyor. Aynı şeyleri anlatıyorum. Beynim patlayacak, ölüyorum, yardım edin. Sadece bunları söylüyorum. Ama her şey normal gözüküyor. Tamam sen bilirsin, biz gene de hani sana bir damar yolu açıp serum bağlayalım falan diyor. Tamam diyorum, uzanıyorum işte ve o gün sakinleştirici alıyorum. Her şey ilk başta çok normalken arkadaşımla artık kendime geldim, gülüyorum falan böyle. Gene bir anda geliyor. Allah'ım gene ölüyorum. <laughs> Allah'ım ölmelere doyamıyorum. Ve bana gene bir şey oluyor ve ben gene toparlayamıyorum. Sonra doktor diyor ki yapacak bir şey yok, çok iyisin. Ve hani sana bir şey olursa sen hastanedesin. Korkma, sana bir şey olmuyor şu an. Bir şey olsa bile seni kurtarabilecek insanlar burada, biz varız.
Ben güvenmiyorum. Ölüyorum çünkü. <laughs> İşte artık doktor diyor ki senin hani serumun bitti. Sakinleştirici bitti. Hadi seni evine yolluyoruz. Artık ananın babanın yanına git. Tamam diyorum ya. Okey, ben gidebilirim. Yapacak bir şey yok. Çünkü bir şey yapamıyorsunuz. Çünkü bir şey anlatamıyorum. Çünkü ölüyorum. Yani evimde öleyim bari. Hani bu burada olmuyorsa evimde öleceğim demek. Yani bu ölüm triplerine falan girmiş. Şey diyorum hani ben buradan çıktım ya hani kalp damara gideceğim. Nörolojiye gideceğim. İşte beyin tomografisi falan çektireceğim. Eve gidiyorum. İşte eve geldim işte hani yatıyorum. Gene geliyor. Yatıyorum gene geliyor. Hani sabaha kadar bu kısır bir döngü. Ben ölüyorum sabaha karşı. Öleceğim. Ölmek üzereyim. Ölmek. Beni bırakmıyor, peşimi bırakmıyor. Ölme duygusu benim peşimi bırakmıyor. Sonra diyorum ki sabah oldu, işe gidiyorum. Toparlarım, uyudum ve kendime geldim. Artık hani kahvaltı yaptım sabah böyle yalandan falan. Tamam diyorum hani kendime geleceğim. İyiyim ben. İşe gidiyorum, işteyim. Ve gene bir anda böyle bana bir ölüm. Ve diyorum ki hani iyi değilim. Ne yapacağım? Tek çare. Ne yapmam? Terapiste gitmek. Çünkü bunu doktor çözemiyor ve ben yaklaşık 6 senedir terapiye gidiyorum düzenli olarak. Ki bağıra çağıra herkese önerdiğim bir mevzu bu terapi mevzusu. Terapi çok iyi bir şey. İnsanın kendine değer verdiğinde o değeri koruması için, o değeri canlı tutması için hayatını yolunda sürdürebilme, yani yolunda bir şeylerin gitmesini istiyorsa hani anladın sen onu.
Çök dök.
Ben terapiye gitmeyi seviyorum. Öneriyor muyum? Öneriyorum. Terapist önermiyorum. Terapiye gitmeyi öneriyorum. Neyse. Diyorum ki ben o zaman hemen bu akşam terapiye gideyim. Bu mevzu çözülsün. Hani çünkü ben işin içinden çıkamıyorum. Doktorlar da çıkamıyor. Ölüyorum. İnanmıyorlar. Ya gidiyorum işte durumu anlatıyorum falan böyle hani gayet rahat bir şekilde ama hani krizler geçirerek ölüyordum işte anlamadılar beni ama ölüyorum ama bu nasıl bir duygu, ben ne yapacağım, ölmek istemiyorum, bu ölüm korkusundan kurtulamıyorum. Bana dedi ki panik atak geçirmişsin, farkında değil misin dedi. Ama dedim ki ölüyordum. Panik atak böyle bir şeydir dedi bana. Ama dedim ben panik atak geçirdim. Hayır, onlar anksiyeteydi. Bu panik atak. Ne yapacağız? <laughs> Peki ne yapacağız? Nasıl üstesinden geleceğiz? Dediğimde çünkü şunu söyledim. Ben çok iyiyim. Bakın hani ben o kadar iyiyim ki hiçbir sıkıntım yok. Her şeyi halletmişim. Hayatım yolunda. Çok iyiyim ya. O kadar iyiyim ki her gün gülüyorum. Ağladığım bir gün bile yok. Ağlamak da normal zaten. Ben bunu savunuyorum. Ağlayabilirim. Sıkıntı yok. Ama iyiyim. Sıkıntım yok. Derdim yok. Tasam yok. Ve bana şunu söyledi. Zaten iyiyken başına gelmesi gerekiyordu. Hani şu anlamda iyiyken başına gelmesi gerekiyordu. Öyle bir konfor alanı yaratacaktın ki kendine, öyle bir anda gelecekti ki saatli bomba gibi tamam artık doldum deyip patlaman gereken yerde patladın. Yani Beynimin bir köşesinde travmalarımı sakladığım bir bomba artık kafamdaki düşüncelerden kurtulduğum anda ortaya çıktı. Merhaba, ben buradayım dedi. Ama öyle bir ben buradayım değil ki yani beni öldürmek uğruna. Ve hayatım boyunca kafama taktığım her şeyin ne kadar önemsiz olduğunu işte o ölüm korkusuyla anladım. Aslında travmalarım bana çok büyük bir ders verdi. Bana yaşattığı tecrübeyle. Bu arada hala bununla boğuşuyorum. Bu olayı yaşayalı 4 gün oldu. Terapistten geleli 3 gün oldu. Ve ben 3 gündür günde en az 10 kere panik atak geçiriyorum. Buna nasıl boğuşuyorum? İnanın bilmiyorum. Sadece nefesimi kontrol edip egzersiz yaparak. Ama hala da çok korkuyorum. Ama şunu anladım. Aslında bu videoyu çekmemin, bu kaydı almamın bir mantığı var. Ben ölüm korkusunu iliklerime kadar hissettiğimde şu tecrübeyi edindim. Bir şeylere kırgın kalmak için, bir şeyleri sorgulamak için vakit çok dar. Bir şeylere kafayı takmak için vaktimiz yok. Bir panik atakta bunu yaşamak belki biraz absürt kaçabilir ama gerçekten yaşadığım en ağır deneyimlerden biriydi gerçekten. Ve tekrar yaşamak istiyor muyum? Asla. Asla, asla. Yani tekrar bir şeyi kafama çok takmak istemiyorum. İşte ghostingmiş, bana ne? İşine baksın. Aşık olmakmış, istediğimde olurum. Ama şu an istemiyorum. Yani şu an inanın öyle bir durumdayım ki yani bugün dışarı çıktım. İnanır mısınız? Bugün topluma karışamadım. Neden? Çünkü toplumun içinde kalabalıkta panik atak geçireceğimi düşünerek kaç saat boyunca kendimi sıktım. Ve inanır mısınız diyorum tekrardan 4 kere panik atak geçirecek noktaya geldim. Kendimi tuvalete gidip sakinleştirip sürekli ortama geri döndüm. Ve bana bunları teker teker söyledi terapistim. Bunlar olacak ve gerçekten de oluyor ve olmak üzere olan çok şey var. Söylediği birçok şey de başıma gelecek. Kontrol edemediğim, bütün gün geçireceğim o ataklar, 2 saatte bir gelecek, 3 saatte bir gelecek ataklarla yüzleşmek zorunda kalacağım. Ve buna hazır mıyım? Evet, çünkü ben güçlüyüm. Çünkü bu benim elimde. Yaşadığım bütün travmaları zamanda yaşayıp kabullendiğimde bu hasarı kendime verdiysem şimdi bu hasarı iyileştirmek de benim elimde. Artık ölüm korkusu yok. Sadece o an yaşadığım ölüm korkusunu hatırlatan bir sancı var. Ve ben bunu yenebilecek güce sahibim. Neden? Çünkü kafa benim kafa, ruh benim ruh. Her şey benim elimde. Neden kendimi yorayım? Neden kendimin üstesinden gelemeyeyim? Basit olan şeyler, elimizde olan şeyler. Elimizde olmayan hiçbir şey yok. Ha, bir sorun mu var? Çözemiyor muyum? O zaman o bir sorun değil. O benlik bir şey değil. Çözemiyorsam benim yapabilecek bir şeyim yok. Benim durumum değil o demek ki. O evrensel bir şey. O evrenle beraber halledebileceğimiz, üstesinden gelebileceğimiz bir durum. Yani demem o ki hiçbir şey benden önemli değil. Kendimi seviyorum. Bu ataklarla da başa çıkmayı öğrenmek konusunda kendime söz veriyorum.
Eğer ki siz de benim gibi bu durumu yaşıyorsanız size sadece insan olarak verebileceğim bir tavsiye var. Şöyle bir tavsiye verebilirim. Burnunuzdan 4 saniye boyunca nefesinizi çekiyorsunuz, tutuyorsunuz 4 saniye boyunca ve 7 saniye boyunca ağzınızdan nefesi veriyorsunuz. Ama bunu yaparken lütfen karnınızı şişirerek nefesinizi alın, tutun ve karnınızı içinize çekerek ağzınızdan nefesinizi verin. Ama bunu yaparken lütfen açık bir alanda kendinizi rahat hissedebileceğiniz, etrafınızda ya da önünüzden çok fazla bir araç, insan geçmeyeceği bir alanda yapmanızı öneririm. Çünkü odak her şey. Odak demek kendinize odaklanmanız. Bu işe yaramadı mı? Nesnesel olarak 5 şey görmeye çalışın. 5 tane nesne. 4 tane nesneye dokunmaya çalışın. 3 tane ses duymaya çalışın. 2 tane de koku almaya çalışın. Bir de kendinizi hissedin. Önemli olan bu. Bunları yapabilirsiniz. Size önerebileceğim en önemli şeylerden birileri işte bu gibi tavsiyeler. Yani bunu yaşıyorsanız lütfen kendinize dikkat edin ve kendinizi yormayın. Kendinizi asla yormayın. Hiçbir şey sizin kadar önemli değil. Bu kadar basit. 27 yaşındayım ve 27 yıllık tecrübemde görebileceğim en güzel şey ölüm korkusuydu. Ben ölmekten korkarken kendimi kazandım ve kendimle barıştım. Lütfen siz de kendinizi sevin ve kendinize barışın. Korkularınıza boyun eğmeyin. Hoşça kalın.